Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz Kutup Ayısı Olmak İsteyen Boz Ayı. Bu kitabı bizler için çeviren Yağmur Deniz Karataş. Bu güzel kitabı hep birlikte şimdi okuyacağız. Umarım beğenirsiniz. Kutup Ayısı Olmak İsteyen Boz Ayı. Ormanda canı sıkılan boz ayı bir maceraya atılıp gezgin olmaya karar verdi. Gezgin boz ayının ayakları onu Kuzey Kutbu'na kadar götürdü. Boz ayı midesinin gurultusunu hissederek etrafına bakındı. Ama ufukta içinde leziz bal bulabileceği bir tane arı peteği bile bulamadı. Neyse ki bizim gezgin ayı yemeğini merhametle paylaşmayı teklif eden harika bir balıkçıyla karşılaştı. Altıncı balığı da mideye indirdikten sonra boz ayı öğle uykusuna yatmaya karar verdi. Uyandığında çoktan gece olmuştu. Şans eseri tanıştığı iyi yürekli penguen onu gece kalması için evine davet etti. Ertesi sabah boz ayının yoluna kim çıksa beğenirsin. Bembeyaz bir kutup ayısı. Kahverengi bir kürk, dedi ikinci bir kutup ayısı. Bu çok özgün. Ayrıca çok kullanışlı, diye ekledi üçüncü kutup ayısı. Çünkü herkesin bildiği gibi kahverengi ince gösteriyor, dedi kutup ayılarının diğeri. Çok utanan boz ayı meraklı gözlerden uzak bir yer bulmak için koşuşturdu. Hemen eve mi dönüyorsun? Bizden memnun değil misin? Diye sordu şaşkına dönen penguen. Hayır tabii ki. Burayı çok sevdim, dedi boz ayı. Peki neden kaçıyorsun? Diye sordu penguen. Çünkü burada bütün ayılar beyaz ama ben kahverengiyim. Bence koyu renktekiler de beyazlar kadar güzeldir, dedi penguen. Ve kahverenginin her tonu gayet hoştur. Geriye kalan tüm renkler gibi. Renk farkının önemi olmadığını anlayınca bozayı gidip o beyaz renkli kutup ayısını tekrar görmeye karar verdi. Belki de bir sürü başka ortak noktaları vardı. Çünkü boz ayı artık anlamıştı. Renklerin, dış görünüşün bir önemi yoktu. Arkadaşlarla başka ortak yönlerimiz olabilirdi. Penguen sayesinde boz ayı bunu öğrenmişti. Boz ayı artık biliyordu. Farklılıklara saygı gösteriyordu. Arkadaşlarımızla ve çevremizle birçok farklı özelliklerimiz olduğu gibi ortak özelliklerimiz de olabilirdi. Artık bunu biliyordu. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Şimdi sizlerden kısa bir video istiyorum. En sevdiğiniz arkadaşlarınızla Hangi yönleriniz benziyor ve hangi yönleriniz benzemiyor? Bunu benimle paylaşmanızı istiyorum. Ve tabii ki bu güzel kitabın resmini istiyorum. Evet, hadi bakalım, resimlerinizi ve videolarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.